Arkadaşlar yine özür dilerim. Çok kusur, yani gerçekten kusuruma bakmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ediyoruz.
İşte. Tamam, güvendesin.
Tamamdır.
Nate. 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 Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Aleykümselam Yusuf Altan. Se, e, aleykümselam. Hoş geldin. Altan iyiyim. Sen nasılsın? Umarım günün güzel geçiyordur.
Bir dakika. Sen beni... <laughs> Beni vurmayacaktın değil mi dostum?
Dövdün mü? Arkadaşlar tekrardan özür dilerim ya.
Nasıl vuracaktın?
E, yayın için. Kusuruma bakmayın. Abi Nate yavaş vurdu.
Tekrar deneyelim.
Bence de yavaş vurdu.
Bu sefer ben önden gideceğim.
İyiyim abi, iyi olmana sevindim.
Beni izleyin.
Hayır hayır. Henüz sana sırtımı dönmeye hazır değilim. Önden buyur.
<laughs>
Ha. Aa, harika. Sonra sen de silahını alır kafamın arkasına dayar ve bana tavşanlardan bahsedersin.
Hey, sakin olun beyler.
Evet, kendinize gelin. Abarttınız artık.
Abi ne kusuru olur öyle şeyler.
Hadi gidelim artık. Bizi arıyorlar.
Vallahi yani teşekkür ediyorum anlayışınız için. Dur, buradan mı? Koca bir dünya. Burada bir hazine var mı mesela?
Aa, bir yer küre.
Oo, bir yer küre.
Dönecekmiş gibi davranıyor değil mi?
<clears throat>
Sadece bir yeraltı türbesi değil.
Evet, odanın tamamı antik bir cihaza benziyor.
Ya bize puzzle mı yaptıracaksın ya? Yapma ya. Of.
Ne? Hayır olamaz.
Evet, kucağını da verdi.
Aa,
Dur.
Pekala, bunu döndürmenin bir yolunu bul.
bu kanala bak.
Bir dakika.
Görünüşe göre suyun peşindelermiş.
Bir yukarı çıkalım bir. Oradaki üçgen neydi? Ha. Güzel. Bize ışık lazım abi. <clears throat> Çok pardon.
Bir şeyler gördün mü?
Bakıyoruz.
He, eminim bunları yakabiliriz.
Bir çeşit projeksiyona benziyorlar.
O, o, o zamanın projeksiyonu.
Gerçekten.
Diğerlerini de
Bak sen ya.
Bir tane kaldı. Sadece bir tane kaldı.
Şurada değil mi? Dur. Oraya da şuradan mı gideceğiz?
Okey.
Son bir tane.
İnanılmaz.
Oğlum hani az önce son bir taneydi?
Işıklar bir düzen oluşturmuyor gibi sanki.
Aramaya devam edelim.
Aramaya devam edelim. Oğlum bu son değil miydi işte? Ha katır geliyorum. Oğlum beni bekle. Burada şey var mı hiç? Hazine? Yok. Aha. Sonuncusu bu mu? Hayır ya. Örümcek mi var abi?
O su mu?
Emin değilim.
Örümcek.
Aa, hayır.
Zehirli örümcekler abi.
Lütfen. Lütfen onları gördüğünü de söyle.
Aa, evet onları görüyorum. Ne olursa olsun sana dokunmalarına izin vermiyorum.
Ciddi misin?
Yok değiliz. <laughs> Oğlum tabii ki ciddiyiz.
Ne yapıyorsun?
Eğer hızlı davranırsam şu mazgala ulaşabilirim.
Ne dedin?
Oraya ulaşınca yolu senin için temizlerim.
Oraya ulaşırsan sen bir manyaksın.
Suyun akışını sağlamamız gerek.
Oğlum biz zaten manyağız baksana.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Eğer meşaleyi oraya atarsan belki mangalı yakabilirsin.
Şöyle mi?
Başardın.
Hayır oğlum. Ya yanlışlıkla bomba attım.
Bir tane daha al ve tekrar dene.
Al abi. Girer mi?
İyi atış.
Güzel. Hop. Mükemmelsin Nate. Dur şuraya mı? Aman Nate aman aman. Sakin oğlum. Buradan yukarıya mı? Okey. Haydi.
Başardın.
Güzel. Buradan başka bir yere atacak mıyız mesela? Yok. Hop oğlum. Bir dakika.
Aşağıda bir tane daha mangal var.
Ha var mı? Nerede oğlum?
Aşağı atlamadan önce son mangalı da yakman gerek.
Dur.
Oğlum aşağıda dediğin nerede? Abi internet gitti. Ya sorma ya Yusuf. Benim de gitti. Ha şurası.
İyidir.
Güzel. Hoppa. Katır gel.
Tamam. Diğer kola geçip bana yardım et.
Hadi deneyelim.
Ha o su oradan geçecek. Okey.
İşte böyle.
Katır. <laughs>
Umarım karşıya yüzmemiz gerekmiyor.
Sol ne Charlie? Aa, kedicik ıslanmaktan hoşlanmıyor mu?
Kedicik ıslanmaktan mı korkuyor?
Islanmaktan nefret ederim.
Tahmin eder ya.
Aa su yükseliyor. Güzel. Güzel atladı. <clears throat>
Tamam, bir tane kaldı.
Hadi katır.
Pekala, bir kez daha yapalım.
İşe yaradı.
Güzel.
Dönmeye başladı.
Artık burayı döndürebiliriz.
Coğrafyamızı konuşturacağız o zaman. Öyle mi oluyor ya? Abi üf, puzzle'lardan nefret ediyorum.
Görünüşe göre bütün yansımaları şu kara parçalarıyla bir düzen oluşturuyor.
Hadi bir tur attık.
Dur bu şöyle. Dublaj süper. Michael inanılmaz ya dublajı. Dur. Şöyle mi yapacağız? Yok şöyle. Dur. Bunu şöyle getir. Dur. Haydi. Yok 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 yok. Dur şöyle olması lazım ya. Abi Uncharted Kayıp Miras oynar, oynar mısın? Yusuf. Oynarım gibime geliyor ya. Dur. Ya abi gereksiz bir puzzle bu ya. Niye böyle bir şey yaptırtıyorsun abi bize?
Döndür. Şöyle yap. Devam mı hocam yayınlara? Bir dakika bakacağım hemen. Puzzle olmazsa ölür müsün? Evet abi yani puzzle'a ne gerek var ya? Devam mı hocam yayınları yazdın da. Tabii ki devam. Her zaman. Dur. Dur. Şunu şöyle. Ha, diğer joystick'i de kullanabiliyoruz. Tamam. Dur. Şöyle bir getir. Şu... Heh. Oh be. Alnımdan ter geldi. Alnımdan ter geldi abi.
İyi işte evlat, başardın.
İyi iş evlat. Başardın.
İçerideki mahzenlerin girişi olmalı. Hadi.
Haydi yukarı çıkıyoruz. Helal olsun be. <laughs> Teşekkür ederim <laughs> Michael. Chloe'cim. Bizi hiç yalnız bırakmıyorsun.
Bakalım.
Arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Abi altı yumurta var. İkisini kırdım, ikisini yedim, ikisini pişirdim. Kaç yumurta kaldı?
Pekala. Bir şövalye mezarı olmalı.
Beni ilkokula götürdün.
Fransa'da bulduğumuza benzer bir mezar.
Yusuf.
Eğer hislerim doğruysa resim tılsımın diğer yarısıyla gömülmüş olmalı.
Sıfır.
Bu kadar mı?
Evet, aynı Fransa'daki gibi.
İnanılmaz.
Evet, muhteşem. Hadi açalım şunu. İşte orada.
Dememiş miydim?
Şu diğer parçaya da bakalım.
Eh, o parça. E, o parça Talbot'ta.
Ne?
Evet, şatoda bizi pusuya düşürdüğünü anlatmıştım ya, o zaman aldı.
E o zaman niye boşu boşuna uğraşıyoruz?
Dur biraz. Sen buna biraz güven. İşte. İşte. Gördün mü?
Ha. Yazı da tamamlanınca...
Yemenin neresine gitmemiz gerektiğini anlayacağız. Çok teşekkür ederim.
İyi işte.
Evet evet, her zaman aynı. Sanırım bunda biraz ümit var.
Heh.
Pekala. Hadi çıkalım bu yerden.
Hayda. Yine mi?
Bizi takip etmiş olmalılar.
<clears throat>
Dua edelim de buranın başka bir çıkışı daha olsun.
Beyler ben sizi takip ediyorum.
Ah, şurada bir hava akımı var.
Gördüm.
Hey, buraya gelin.
Evet evet, esintiyi hissedebiliyorum.
Harika. Lütfen dışarıya çıkıyor olsun.
Biraz itilmesi gerek. Charlie
İt.
Olur.
yardım etsene.
Bu oyunun hikayesi serinin en iyisi diyebilir miyiz hocam?
Beyler, çok fazla vaktimiz yok.
Hadi şimdi.
Şimdi bir dördü de oynayayım Michael. Ondan sonra karar vereceğim.
Eh, çok sağ ol, bunu alıyorum.
Oğlum nasıl bir şerefsizsin sen ya.
Tabii, dur hemen bırakayım.
İyi madem, ne çıkmaz ama. Görünüşe göre eşit sayıdayız. Ta ki diğer adamlarım çıkıp gelene kadar.
Oğlum kafana sıkacağım senin.
Bekleyebiliriz.
Kafana.
Hayır. Beyler.
Yapma be.
Charlie?
Süper chat atılmıyor neden?
Ha siktir.
Ee, onun bir şeyi var Michael.
Şimdi bu işleri değiştiriyor değil mi?
Ee, kriteri var.
Şimdi silahını
Ve şu an çok önemsemiyorum.
Cutter, vur onu.
Hayır.
Ben zevk almaya bakıyorum birazcık şu an.
Sadece dur. Tamam mı?
Hayda. Katır. Oğlum Katır hala bunun etkisinde mi?
Böylesi daha iyi değil mi? Vur onu.
Seni orospu çocuğu.
Cutter, tetiği çek.
Hayır Katır.
Memnuniyetle.
Ohoho. Hadi be. İnanılmaz. Adamsın.
Buraya gidelim.
Öldü mü ya? Abi öldü mü herif? Lütfen öldü deyin bana. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kaç Nathan, kaç. Kaç. Oğlum öleceğiz. Abi silahımız yok ki. Kaç. Kaç abi.
Bize bir göz falan kırpabilir.
Kaç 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 kaç. Katır var ya adamsın. Harbi adamsın. Kapat abi, kapat kapat kapat.
Kahretsin.
Katır yaparsın.
Hadi Katır.
Başaramayacak.
Pekala, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Charlie.
Bu da ne?
Nasıl ölmedi ya? Yelek mi giydin? Yelek giydi değil mi?
Çok da uzaklaşamadın değil mi? Ver onu bana.
Hayır ya. Abi Katır ölmesin.
Yapabileceğimiz bir şey yok evlat.
Yapma be. Yapma oğlum.
Tanrım, buna inanamıyorum.
Aha Catherine. Bu da ikinci şerefsiz.
Oo Katı. Oysa senin için ne umutlarım vardı.
Ya öyledir.
Öyle. Potansiyelin vardı.
Ne söyledin oğlum?
Ama şu anda bu durumda olmamız garip değil.
Hayda.
Güvenime ihanet etti ve kendimizi bu noktada bulduk.
Katır. Öyle böyle atlayacaksın. Atlaman gerekiyor.
Sanki hepsi kartlarda yazıyormuş gibi.
Katır atla.
Charlie yapma.
Siktir. Siktir.
Hayır. Hayır.
Gözü kapadı abi.
Ah.
Charlie!
Bacak gitti değil mi? Vallahi bacak gitti.
Köpekler.
Kımıldama, kımıldama.
Tanrım ayağım. Dokunmayın ona.
Oğlum tamam.
Birazcık rahatla dostum. Bekle. Nate, şuna bir bak.
Ah, bu da ne böyle?
Ne o ya?
Bu taraftan.
Pekala, burada kalamayız.
Siz bana silahı bırakın. Ben o şerefsizleri haklarım.
Saçmalama, seni buradan çıkartıyoruz. Hadi kalk.
Oğlum burada ölürsün.
Aa!
Tamamdır.
İyi misin?
Bizi koru sen.
Tamam.
Hadi.
Bu nasıl olur? Onu tam nonoş ceketinin ortasından da gör.
<laughs> Nonoş ceketini. Oğlum.
Onu bir doktora götürmemiz gerek.
Gelin oğlum. Hepiniz gelin. Alayınız gelin be. Çıkar kafayı. Ya geri zekalı.
Bu bir tuzak.
Gel oğlum kaçma.
Çekip gidelim buradan.
Abi kalkanla malkanla geldiler bunlar. At abi şeyi. Güzel. Güzel. Abi her yerden sıkıyorlar ya. Şerefsizler. Sakin. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Abi ya. Oğlum siz de sıkmıyorsunuz ki hiçbiriniz. At abi bombayı. Güzel. Abi sakin. Kalkan işi bitiriyor ya. Güzel. Katır. Katır bizimle kal. Yat aşağı. Hop. Kaç. Kaç. Abi hadi.
Gitmemiz gerek. Tam arkamızdalar.
Abi yorumlar neden bu kadar geç geliyor? Ya Yusuf internetten dolayı. Vallahi. Kusuruma bakma ya. Abi sırf bütün mermiyi bu geri zekalı zırhlı herif için harcadık ya, inanamıyorum. Dur. Şimdilik şu tabancayı alalım. Aç abi, aç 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 aç.
Hadi beyler.
Katır bizimle kal.
Pardon Charlie.
Kapa abi, kapa. Abi ne kusuru olur öyle şeyler. Teşekkür ederim.
Dikkat edin, dikkat edin.
<clears throat> Hayda yine mi ya? Güzel. At abi şuraya. Çok güzel yere attık aslında. Güzel. Bacağını sık. Haydi oğlum. Abi adam hiç. Sık. Bacak, oğlum bacağının gitmesi gerekiyor. Güzel. Burada var mı? Geri zekalı. Sakin oğlum. Sakin.
At abi, bomba at. Oo, <laughs> aslında oraya atmadım ha. Oğlum ne kaçtın geri zekalı. Nereye kadar kaçacaksın? Geri zekalı. Dur abi. Dur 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 dur. Al abi bunu. Haydi haydi.
Hadi buradan çıkmamız lazım.
Hadi.
Ee, tamam. Otobüs. Otobüse ne dersiniz?
Doğru. Bu kimsenin dikkatini çekmez.
Patlatırlar abi onu. Ben size diyeyim. Selamlar hocam. Nasılsınız? İyi geceler, iyi bayramlar.
Günaydın.
Ee, bayram bitti. Ensar selamlar. Hoş geldin bu arada.
Giriş ücretine değmez millet.
Umarım iyisindir. Teşekkür ediyorum. Ben iyiyim şu an. Umarım senin de bayramın güzel geçiyordur.
Peki. Aferin oğlum ha.
Evet evet tamam.
İyi ya, bunu patlatmadılar ha.
Tamam, ben hallederim. Sen onunla ilgilen.
Ha. İşte geliyor.
Hayda.
Salıyı bizi buradan çıkar.
Biz yine arkadan ateş edeceğiz. Ben size diyeyim. Bunlar bizi takip eder bir şekilde. Abo!
Sanırım onları atlattık.
Pekala. Ben de şu otobüsü halledeyim ha.
Harika. İyi misin peki? Evet.
Oğlum bize ne öyle bakıyorsun?
Çok ucuz atlattık.
İyileşecektir.
Hayır, ben genelden bahsediyorum. Tüm bunlara değmez işte Nate. Bu seferkini bırak.
Yok yok yok. Öylece bırakamazsın. Eğer şimdi bırakırsan bunlardan sonra seni asla affetmem bilmiş ol.
<laughs> Vay, krallıkta yapıyor.
Merak etme canım. Onların kazanmasına asla izin vermeyeceğim.
Sert erkek.
Neyiniz var sizin? Neyin ispatı bu?
O da doğru.
Bir şey ispatlamaya çalışmıyorum.
Tabii.
Dape dape dape, odamdan dape sesleri geliyor. Ömer o ne lan, dape mi ne sandın?
Sanırım girmeliyiz. Geliyor musun?
Herhalde geliyorum.
Hı. Pekala, hızlı bir giriş yolu bulmalıyız. Sıkıntısız.
Sanırım arayabileceğimiz birini biliyorum.
Kimmiş? Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Kim?
Daha iyi bir fikrin varsa buyur.
Şey ne dersin?
Elena mı?
İyi.
Elena var mı ya burada? Haydi. Yemen. Arap Yarımadası. Yemen'e geldik. Haydi bakalım. Aha Elena. Bal tanem.
Elena Fisher, yabancı muhabir.
<laughs>
Merhaba Sully.
Nasılsın hayatım?
Aa, hayır üzgünüm. Böyle şeyler hoş karşılanmıyor burada.
Aa, tamam.
Ama el ele tutuşabilirsiniz.
Anladım.
Nasılsın Elena?
İyiyim, teşekkürler.
Sen e, harika görünüyorsun.
Aa mesafeliyiz hafiften.
Yani düşündüğümün tam tersi.
Niye ki mesafeli? İkinci oyunda sevgili olmadılar mı?
Bunlar çoğu yerde sorun yaşamamanızı sağlayacaktır.
En sonda.
Tamam, harika.
Çantalarda ne olduğu hakkında endişelenmemeliyim, değil mi?
Abi var Elena.
<laughs> Tabii ki.
Hayır.
Evet. En azından şimdilik.
<gasps> Oha çok iyi.
Unutmayın. Artık gazetecisiniz.
<laughs> Komedi.
Yani saygılı davranmaya çalışın.
Becerebilecek misin bunu?
Ha, bence onu sana söyledi.
Peki siz iki serseri tam olarak neyin peşindesiniz?
Sadece küçük tarihi bir araştırma.
Tabii, bu da acelenizi açıklıyor zaten.
Kesinlikle.
Lanetli hazineler yok mu?
Yok.
Hah.
Şeytani diktatörler.
Hayır.
Gördüğüm en berbat yalancısın.
Hemen anladı.
Öylesin.
Ha, hadi ama tekrar başlamayacağız değil mi?
Pardon, araba ne taraftaydı?
Abi ne komedi. <laughs> Sully ile Nathan'ın el ele tutuşması abi. Çok iyiydi.
Ben şu çantaları alayım, orada görüşürüz.
Komikti yani.
Nate.
Hala takıyorsun.
<clears throat> Aa.
Evet, takıyorum.
Hı hı.
Dünyanın bu tarafında işe yarıyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hemen gururlanma. Sen de seninkini takıyorsun.
Ne? Aha, evet.
Tüm bunlar bunun yüzünden değil mi?
Anlamıyorsun. Sonuna kadar Drake Doğu Hint adalarındaki rotasıyla ilgili yalan söylemiş.
Ha. <laughs>
dört yüz yıl önce buraya gelmiş.
Neden Nate?
Biz de buraya onu öğrenmek için geldik.
Hayır. Demek istediğim bu takıntı neden? Ben, ben sadece endişeleniyorum.
Kendi başımın çaresine bakabilirim, tamam mı?
<laughs> Senden bahsetmiyorum.
Fena bu kadın.
Sully mi?
Senin için dünyanın sonuna kadar gider Nate.
<laughs> Doğru.
Sadece bunu ondan isteme.
Hadi ama bu haksızlık. E, ne demek oluyor şimdi bu?
Tamam mıyız? Ah. Bizi şehrin diğer ucuna kadar götürebilirsen harika olur.
Oh. Sorumluluğum altındasınız. Gözümü sizden ayırmayacağım.
Vay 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 bizi bırakmıyor. Na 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 na.
onuncu bölüm. Tarihi araştırma. Hadi bakalım.
Francis Drake'in izini bulmaya çalışıyorsanız eski merkeze.
Francis Drake'in izini bulmaya çalışıyorsunuz.
Yeni bölüm burası ya.
Eski merkeze gitmeliyiz.
Ee, hepsi birbiriyle bağlantılı.
Hocam sana alalım Sally'yi.
Şehir en az üç bin yıl önce kurulmuş.
<laughs>
Tamam o zaman önden buyur.
dört oynuyorum. Halil çok iyi oyundur ya dört. Ki zaten yani bu oyundan sonra grafik e, upgrade'ini yani burada falan hissedeceğiz arkadaşlar.
Pekala. Orada tam yukarıdaki şu burnu gördün mü? Orası eski şehrin başladığı yer. Oraya gitmeliyiz.
Çok uzakmış ya. Elenam çok uzak. Çok uzağa götürüyorsun bizi.
Salam.
Abi kolay gelsin. Ne satıyorsun? Patates mi?
Tamam, buradan.
Dönemine göre bayağı iyi.
Pekala, şimdi en iyi tavrınızı takının.
Kesinlikle. Bence Uncharted dört şu
Tabii ki hanımefendi.
Hayır, ben ciddiyim.
anda bile çok iyi ya.
Polis her yerde devriye geziyor ve şüphe bile yapılmalıyız.
Birçok oyundan daha iyi Uncharted dört.
Olur.
Pazardan geçeriz.
Bu Uncharted dörtteki e, şey sahnesine benziyor. Pazar sahnesine çok benziyor. Sadece oradaki N P C'ler daha kalabalıktı. <laughs> Sadece dört yeter kesinlikle.
Ha. Pekala, görünüşe göre sokağı kapatmışlar. Ben gidip bir bakayım. Siz ikiniz burada bekleyin.
Hey.
Samahuni.
Hala takıyor onu.
Evet, belli ki dünyanın bu tarafında işine yarıyormuş.
O da ne demek?
Bilmem.
bir iki üç bunlara gerek yok.
Yani?
sıfır sıfır yediye ne diyorsun hocam?
Pekala, haberler kötü.
Umutluyum biliyor musun?
Kimsenin geçmesine izin